Bu videomuzda rokanın faydaları hakkında bilgiler vereceğiz. Kanalımıza destek için abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Hafif acımsı tadı sebebiyle üzerine limon sıkılarak genellikle balığın yanında sıkça tüketilen bir yeşillik olan rokanın faydaları saymakla bitmiyor. Roka, Turpgiller ailesine ait bir yeşilliktir. Genellikle ülkemizde balık yemeklerinin yanında tüketilmekle beraber salatalara da ekleniyor. Anavatanı Akdeniz ülkeleri olan roka, özellikle son yıllarda sağlığa faydalarının yaygınlaşması ile birlikte Amerika ve Avrupa'da da sıklıkla tüketilmektedir. Rokanın faydaları nelerdir? Özellikle K vitamini bakımından en zengin yeşilliklerden biri olan roka, günlük K vitamini ihtiyacımızın tamamını karşılar. Bunun yanı sıra içerisinde C vitamini ile A ve P vitaminleri bulunur. Kalsiyum, folat, mineral bakımından da zengindir. Böylesine zengin besin değerlerine sahip olan rokanın faydalarını inceleyecek olursak, sırasıyla şu şekildedir. Katarakt gibi görme bozukluklarına karşı faydalıdır. Zayıflamaya yardımcı olur. Afrodizyak etkisi vardır. Kabızlığa iyi gelir. Bağışıklık sistemini güçlendirerek hastalıklara yakalanma riskini azaltır. Rokanın faydaları arasında en dikkat çekenlerden biri, göz sağlığına olan etkisidir. Özellikle görme bozukluklarına karşı müthiş bir faydası olduğu bilinen roka, katarakt gibi göz sorunlarının önüne geçer. Henüz ilerlememiş başlangıç seviyesinde görme bozukluğunuz varsa, uzmanlar, düzenli olarak roka tüketiminin bu sorunları azalttığını belirtmektedir. Kilo vermeye yardımcıdır. Hanımların en ilgisini çekecek olan faydası, zayıflamaya yardımcı olmasıdır. Rokanın faydaları içinde her yeşil besinin olduğu gibi kilo vermeyi hızlandırması da sayılabilir. Kalori miktarı düşük olan roka, tok tutucu etkisiyle diyet listelerinde de sıkça yer verilen bir besindir. İçerdiği değerli mineraller ve vitaminler sayesinde de kilo verme döneminde vücudumuzun gerekli besin değerlerinden mahrum kalmasına engel olur. Afrodizyak etkisi vardır. Yapılan bilimsel araştırmaların sonucunda, rokanın faydaları arasında afrodizyak etkisinin de olduğu kanıtlanmıştır. Özellikle libidonun azalmasına neden olan toksinlerin vücuttan atılmasına zemin hazırladığı belirtilen rokanın doğurganlığı da arttırdığı söylenmektedir. Sindirim sistemine faydaları. Rokanın sindirim sistemine faydaları, içerdiği sudan kaynaklıdır. pH seviyesini yükselten alkali besinlerden olan roka, sindirim sisteminin düzenli çalışmasında oldukça etkilidir.
Kabızlık sorununu önleyen, bağırsakların düzgün bir şekilde çalışmasında etkili olan roka sayesinde, bağırsaklarda bakteri oluşumunun da önüne geçilir. Bunların yanı sıra, mide sağlığı için de önemli bir besin olan roka, kolay hazmedilmesi sebebiyle mideyi yormaz ve mide asidini dengeler. Bağışıklık sistemine faydaları. Rokanın faydaları arasında en önemli olanlarından biri de bağışıklık sistemini güçlendirmesidir. Da içerdiği antioksidanlardan kaynaklanmaktadır. Antioksidan bakımından zengin olan roka sayesinde bağışıklık sistemimiz güç kazanır. Böylelikle hastalıklara yakalanma riskimiz de azalır. Toksinlerin vücuttan hızlı bir şekilde atılmasını kolaylaştıran roka ile vücudumuzu daha dinç ve enerjik hissederiz. Uzmanlar, özellikle de kış mevsiminde yaşanan soğuk algınlığı ve grip gibi rahatsızlıklardan korunmak için roka tüketimine önem verilmesi gerektiğinin altını çizmektedir. Rokanın zararları nelerdir? Rokanın zararları konusu da en az faydaları kadar merak edilmektedir. Ancak rokanın insan sağlığına bilinen ciddi bir zararı yoktur. Yanlış saklama koşullarına ve tüketim miktarında aşırıya kaçılmamasına dikkat edildiği sürece, roka, sağlığımız açısından oldukça faydalı bir besindir. Sağlığınız açısından rokayı taze tüketmeye özen gösterin. Doğru saklanmadığı zaman nitrit seviyesini etkileyerek idrar yolu enfeksiyonlarına yol açabilir. Bunların yanı sıra kan hastalığı olan veya düzenli ilaç kullanan kişilerin roka tüketim miktarını mutlaka doktora danışmaları tavsiye edilir. Aksi halde yan etkileri ciddi olabilir. Burada bahsedilen bilgiler uzman bilgileri değildir. Uygulamadan önce uzmana danışılması gerekmektedir. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayalım. Yeni konularda tekrar buluşmak üzere, hoşça kalın.